Sarayın Sırları kanalına hoş geldiniz. Bugün hepimizin adını bildiği birine, Kristof Kolomb'a biraz daha yakından bakıyoruz. Ama hani o ders kitaplarındaki hikayenin biraz dışına çıkacağız.
Evet.
Okey, hadi bunu bir açalım. Kolomb deyince akla ilk ne geliyor? Amerika'nın kaşifi. Değil mi?
Genellikle öyle, evet.
Peki ya madalyonun diğer yüzü? Elimizdeki kaynaklar e, Kolomb'un eylemlerini, mirasını ve bugünkü o hararetli tartışmaları bayağı bir deşiyor. Amacımız da bu kompleks tarihi figürü farklı yönleriyle anlamanıza yardımcı olmak aslında.
Konu Kolombo olduğunda genelde tek bir hikaye anlatılır. İşte o cesur kaşif imajı. Fakat kaynaklara bakınca durum çok daha şey, çetrefilli. Hatta bayağı karanlık bir tablo çıkıyor karşımıza.
Öyle mi?
Yani onun eylemlerinin özellikle yerli halklar üzerindeki o yıkıcı etkilerini ve bunun günümüze kadar nasıl geldiğini anlamak bence çok önemli.
O zaman sarsıcı bir bilgiyle girelim mi konuya? bin beş yüz yılındayız. Kolomb, hani o yeni keşfettiği topraklardan İspanya'ya zincirlenerek geri getiriliyor.
Bir zincirle mi?
Evet, bildiğin zincirlerle. Neden peki? Hispaniola adasındaki, yani bugünkü Haiti ve Dominik Cumhuriyeti oluyor, acımasız yönetimiyle ilgili fısıltılar, dedikodular Kraliçe Isabella ve Kral Ferdinand'ın sarayına kadar gitmiş.
Hmm.
İşte tam da burada işler ilginçleşiyor. O kahraman kaşif imajı var ya, ilk büyük darbeyi aslında burada alıyor.
Kesinlikle. Bu olay, Kolomb'un yönetiminin yerlilere davranışının daha o zaman bile ciddi şekilde sorgulandığını çok net gösteriyor aslında. Hispanyola'daki o vahşi yönetim hakkındaki fısıltılar sonunda zincire vurulmasına yol açtı. Küçük dedikodular, büyük skandalların habercisidir, değil mi? Bu gücün nasıl kötüye kullanılabildiğinin ve bunun sonuçlarının ilk işaretlerinden biriydi diyebiliriz.
Ve bu zulüm sadece kötü yönetimle sınırlı değil anladığım kadarıyla. Altın bulma hırsı korkunç bir şeye dönüşüyor. Altın kotası.
Evet, o kota meselesi.
İspanyola'daki on dört yaş üstü her Taino yerlisinden her üç ayda bir belli bir miktar altın tuzu getirmesi isteniyor. Getiremeyenlere ne olduğunu duyunca insan şok oluyor. Kaynaklara göre kotayı dolduramayanların elleri kesiliyor. Yani inanılır gibi değil.
Başlangıçta belki bir tür e, vergi ya da hani ticaret gibi sunulan bu zorunluluk çok hızlı bir şekilde sistematik bir terör uygulamasına dönüşüyor aslında.
Terör yani, resmen.
Evet. Altın kotası yerli halk üzerinde akıl almaz bir baskı yaratıyor. Korku, umutsuzluk, bu Kolomb'un yöntemlerinin ne kadar acımasız olduğunu ve ekonomik çıkar uğruna insan hayatını nasıl hiçe saydığını çok net gösteriyor.
Bu vahşet haberleri de eninde sonunda duyulacaktı tabii. Unutmayalım, küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir. Bu tür uygulamalar Kolomb'un itibarını daha da sarstı şüphesiz.
Daha da kötüsü var, değil mi? İlk seferinde günlüğüne barışçıl, cömert, hatta silahsız insanlar diye yazdığı Tainoları,
Evet, ilk izlenimleri öyleydi.
sonraki seferlerinde kitlesel olarak yakalayıp köle olarak gemilerle İspanya'ya gönderiyor. Kaynaklar bu insanların çoğunun daha yolda o korkunç gemi yolculuğu koşullarında öldüğünü söylüyor.
Korkunç koşullar.
Bu durum o kadar vahim ki Kraliçe Isabella'nın bile bu köle ticaretine açıkça karşı çıktığı, onaylamadığı belirtiliyor.
Bu, Kolomb'un yerlilere bakışının ne kadar hızlı ve e, trajik bir şekilde değiştiğini gösteriyor. Başlangıçtaki o belki merak dolu yaklaşım yerini hızla onları sömürülecek bir kaynak, bir mal olarak görmeye bırakıyor.
Evet.
Bu köle ticareti girişimi Avrupa'nın Amerika kıtasıyla kurduğu ilişkinin en karanlık sayfalarından birinin ve sistematik hale gelecek kıtalar arası köleliğin de çok acı bir başlangıcı oluyor maalesef.
Peki tüm bunların toplam sonucu, yani rakamlar gerçekten tüyler ürpertici. Kolomb bin dört yüz doksan ikide Hispanyola'ya ayak bastığında adadaki Taino nüfusunun yüz binlerle ifade edildiği tahmin ediliyor.
Evet, farklı rakamlar var ama yüz binler olduğu kesin gibi.
Bazı kaynaklar iki yüz elli üç yüz bin diyor, bazıları çok daha fazla olabileceğini söylüyor. Ama sadece elli yıl sonra bu nüfus neredeyse tamamen yok oluyor. Tamamen.
İnanılmaz bir düşüş.
Evet, Avrupalıların getirdiği hastalıkların büyük payı var, bunu biliyoruz. Ama bunu sadece hastalıklara bağlamak da eksik olur, değil mi?
Kesinlikle eksik olur.
Kölelik, o dayatılan ağır çalışma koşulları, altın kotası gibi doğrudan şiddet politikaları, katliamlar, yani bütün bunlar birleşince bir halkın kitlesel olarak yok oluşuna sebep oluyor.
Bu tarihteki en hızlı ve en yıkıcı nüfus çöküşlerinden biri olarak kabul ediliyor. Dediğin gibi sadece salgın hastalıkların getirdiği bir trajedi değil bu. Aynı zamanda bilinçli sömürü politikalarının, sistematik şiddetin ve kaynaklara el koymanın doğrudan bir sonucu.
Yani bilinçli bir politika var ortada.
Evet, modern terimlerle ifade etmek gerekirse bu yaşananlar zincirinin kültürel ve fiziksel bir soykırımın başlangıcı olduğunu söylemek pekala mümkün.
Ve tüm bu korkunç gerçeklerin üzerine bir de şu ekleniyor. Kolomb ölene dek Asya kıtasının doğu kıyılarına ulaştığını iddia etmeye devam ediyor.
Evet, o iddiasından hiç vazgeçmiyor.
Raporlarında bulduğu kaynakları, işte altınları, baharatları sürekli abartıyor. Neden?
Krallığı yeni ve daha büyük seferler için finanse etmeye ikna etmek için. Yani bugün bildiğimiz şöhretinin önemli bir kısmı aslında yanıltıcı bilgilere ve büyük abartılara dayanıyor.
Kesinlikle öyle. Gerçeği kendi çıkarları doğrultusunda şey, eğip bükmesi ve sunduğu abartılı vaatler hem kendi kariyerini sürdürmesini sağladı bir şekilde hem de Avrupa'nın yeni dünya algısını uzun süre yanlış şekillendirdi. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir. Kolomb'un bu abartılı raporları ve gerçek dışı iddiaları da zamanla sorgulanmaya başlandı tabii. Ve gerçekler ortaya çıktıkça o parlak imajı daha da gölgelendi.
Peki tüm bunlar bugün bizim için ne ifade ediyor? Neden Kolomb'u hala bu kadar hararetle tartışıyoruz? Çünkü mirası hala canlı ve çok tartışmalı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerde Kolomb Günü kutlamaları ciddi protestolara yol açıyor.
Evet, her sene olaylar çıkıyor.
Pek çok şehirde heykelleri ya öfkeli kalabalıklar tarafından yıkılıyor ya da yerel yönetimler tarafından kaldırılıyor. Tartışma hala çok sıcak yani.
Bu güncel tartışmalar aslında bize şunu soruyor. Tarihe nasıl bakmalıyız, geçmişi nasıl yorumlamalıyız ve kolektif hafızamızda kimleri kahraman olarak anmalıyız? Kolomb figürü bir yandan keşiflerin getirdiği yenilikleri temsil ediyor ama diğer yandan da sömürgeciliğin o karanlık, karmaşık ve acı dolu mirasını da sırtında taşıyor.
Evet.
Heykellerin kaldırılması veya kalması etrafındaki o süregelen tartışmalar aslında bu zorlu tarihi mirasla yüzleşme ve onu yeniden anlamlandırma çabamızın bir parçası.
İşte Kristof Kolomb'un genellikle ders kitaplarında pek de görmediğimiz oldukça rahatsız edici yüzü. Yani kaynaklarımız bize zincire vurulan birini gösteriyor, yerli halka korkunç kotalar dayatan, onları köleleştiren ve kendi imajı için gerçekleri çarpıtan bir Kolomb portresi sunuyor. Tek boyutlu bir kahraman yerine eylemleriyle hem yeni kapılar açmış hem de korkunç acılara sebep olmuş oldukça karmaşık ve tartışmalı bir figür çıkıyor karşımıza.
Bu noktada size şunu sormak istiyorum aslında. Tarihi figürleri değerlendirirken hangi ölçütleri temel almalıyız? Onları yalnızca kendi çağlarının o acımasız koşulları ve o dönemin ahlak anlayışıyla mı görmeliyiz? Yoksa bugünün evrensel olarak kabul görmüş insan hakları ve etik değerleriyle mi yargılamalıyız? Kolomb'un mirası üzerine düşünürken bu zor soruyu da aklınızın bir köşesinde tutmakta fayda var diye düşünüyorum.